Üç rengin karışımına bir bakalım. Kırmızı, mavi ve sarı. Fırçama yeteri kadar boya alıyorum ve sonra bakıyoruz ki boom, işte bu kadar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir cilt tonu elde etmiş olduk bile. Birazcık daha kırmızı ekleyelim, bakalım ne olacak. Tabi bazen kırmızı çok güçlü olabiliyor, fazla gelebiliyor. Bu durumda hemen birazcık daha mavi ve sarı ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu karışıma, kahverengi karışımına birazcık daha kırmızı eklediğinizde sienna brown, yani böyle kestane rengi gibi bir renk elde ediyorsunuz. Deney yapmaya devam. Şimdi de birazcık da mavi ekleyelim, bakalım ne olacak. Bu kahverengiye mavi eklediğimde daha bir soğuk renge bürünecek. Terakota renklerine yakın bir ton elde ettim gördüğünüz gibi. Bakın, sadece 3 renk kullanarak kahverenginin 1001 tonunu elde edebiliyoruz. Tabii buna beyaz ekleyip rengini de açabilirsiniz.